Evet. Ömer. Şimdi balığa mı bindin?
Ne?
Balık mı bu?
Bu balık.
Öbürü sincap mıydı? Sallan bakalım.
Bu balık.
O at. Bu balık. Hadi.
Bak, bu da balık.
Balık gidiyor mu?
Bu çok hızlı.
Gidiyor mu balık?
Bu çok hızlı.
Oo, çok hızlı gidiyor. Tamam ya, bu felaket gidiyor. Evet, Ömer Yunus balığını yüzdürüyor. Ne oldu, bitti mi?
Aa, yapıyorum. Abi.
<laughs> Nereden çıktın lan?
Ben buradan çıktım.
Yo, fena. Hadi geç bakalım. Buradayım ben, buradayım. Hadi koş.
Baba, ben buradan kayacağım.
Kay bakayım hadi.
Sen burada kayacak mısın?
Tamam, ben orada bekliyorum seni, hadi. Hadi.
Oo, gel böyle.
Oo, Ömer geliyor. Hop, geldi. Hadi bakalım.
Ben burada kaydım bugün.
Kaydın. Hadi.
Bu.
Koş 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 koş. Evet. Oraya mı gidiyorsun?
Burada da var. Burada da.
Orada da mı var kaydırak?
Buradayım.
Oo, oraya mı geçtin? Kay bakalım.
Burası neresi?
Burası da kaydırak.
Bu.
Bu dönen kaydırak.
Sallayayım mı seni?
Allah. Bu büyük.
Sallıyorum.
Bu da su. Ama hızlı hızlı. Hızlı.
Daha mı hızlı?
Hızlı.
Biraz daha hızlı.
Bu da salla.
Oradan. Tamam. Oldu mu? Böyle mi? Evet. Oluyor mu Ömer?
Gelmez sana, gelmiyor.
Nereye?
Sana.
Buraya geldim. Tamam mı?
Gelmedim.
Tamam mı?
Salla.
İyi böyle.
Salla.
Sallayayım mı daha? Çok mu?
Çok.
Sallıyorum.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
İnecek misin?
İnecek bu.
Dur, yavaşlasın ondan sonra. Yavaşlasın. Yavaş. Yavaş. Evet. Evet. Yavaşlatıyoruz. Hop. Hadi bakalım. Atla bakalım Ömer Efendi.
Oh.
Huhu, o neymiş ya?
Hızlı saya.
Bu ne?
Allah. Allah'ım. Allah. Yapma. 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 Düşersin bak. Düşersin. Düşersin bak.
<laughs> Düşmem oğlum, gel sen yap gel.
Ben yap.
<laughs>
Kalacağım.
Ömer. Ömer.
Ömer, Ömer de.
Bak bak.
Ömer, Ömer deme.
Görüşürüz. Hadi.
Bu neydi?
Tamam.
O neydi?
Bin. Hoppa.
Aşağıda kaldım.
Başardık mı?
Evet.
Kapatıyorum hadi. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. El salla bakayım bir.
Bye bye.
Bir el salla bakayım. Görüşürüz.